Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Bisküvili elmalı kek yapıyoruz. İnanın çok lezzetli oluyor. Hemen şöyle yapım aşamasına ilk başta tepsiye bisküvileri yerleştirmek ile başladık. Tepsim küçük ve bir pakette küçük paket petibör bisküvi kullanıyorum. Yerleştikten sonra 2 adet elma soyup güzelce temizleyip ince ince 1-2 milim olacak şekilde doğrayıp bisküvilerin üzerine yerleştiriyorum. Ve kek harcımızı da hazırladık. Ceviz ile tarçın serpiştirdik. Onların da üzerine kek harcını yayıyoruz. Isınmış olan fırında güzelce pişiriyoruz. Böyle çok kahverengileştirmeden soğuduktan sonra kesip üzerine de pudra şekeri serpiştiriyoruz. Sonuç budur. Daha ayrıntılı uzun olarak kanalımda, sayfamda bulabilirsiniz. Seyhan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.